Herkese merhaba. Patika yani yol oyunuyla karşınızdayım. Patika oyunu zorluk seviyelerine göre her yaştan insanın oynayabileceği ve çözebileceği bir strateji oyunu. Oyun alanımızda beyaz ve siyah kareler bulunmakta. Oyun alanındaki beyaz renkli karelerden dikey ve yatay, dikey ve yatay bir yol çizmemiz gerekiyor. Ve çizdiğimiz yol asla siyah karelerden geçmemeli. Yani siyah renkli karelerinden üzerinden geçmek kesinlikle yasak. Ayrıca asla çapraz herhangi bir çizgi çizilemez. Yani yatay ya da dikey çizgi çizmemiz gerekiyor. Bir de yollar birbirini asla kesemez. Yani herhangi bir noktada yollar kesişmez. Çizdiğimiz patika bir kapalı alan oluşturmak zorunda. Gördüğünüz gibi patika çizilmiş, bütün beyaz noktalardan geçilmiş, siyah noktalara asla değdirilmemiş ya da siyah noktaların üzerinden geçmemiş ve kapalı bir alan oluşturulmuş. Patika oyunu bu şekilde oynanır.